Tamam hocam.
Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Allah'ın izni keremiyle güzel kardeşim Hüseyin Varlık'ın başlattığı ve inşallah oğlu Varol Varlık'ın da devam ettirmek istediği sohbet konuşmamıza şu andan itibaren başlıyoruz inşallah. Allah bize güzel anlatmak, sizlere de dinlemek nasip eylesin inşallah. Kardeşlerim, konumuz biliyorsunuz güncelliğini koruyor. Koronavirüs denen bir salgınla karşı karşıyayız. Biliyorsunuz dün Mengenimizde üç tane yalnız koronavirüsten vefat eden kardeşlerimiz oldu. Allah onlara rahmet eylesin. Biz rahmet diliyoruz. Allah mekanlarını cennet eylesin inşallah. Geride kalanlarına da Cenab-ı Allah sabırlar nasip eylesin. Biliyorsunuz kardeşlerim, bizlerin sohbeti sizlerle karşılıklı bazı konularda yardımcı olmak niyetiyle hazırlanmış oluyor. Bu gelenek yine de başladığı, başta söylediğim gibi muhterem mekanı cennet olası Hüseyin Varlık kardeşimin delaletiyle olmuştur. İnşallah bu ilk e, sohbetimiz de oğlu Varlık, e, Varol Varlık kardeşimin delaletiyle olacaktır. İnşallah Allah'ım bizlere güzel anlatmak nasip eylesin kardeşlerim. Baştan söyleyelim, eğer sürçülisan etmiş olursak sizler tarafından affınızı rica ediyorum kardeşlerim. Konumuz biliyorsun işte bu virüs dünyaya Cenab-ı Allah tarafından gönderilen, yalnız Türkiye'mize değil, bütün dünyaya şamil olan bir salgındır bu. Allah'ın bu salgını kısa zamanda hem ülkemizden hem dünyamızdan Rabbim inşallah sona erdirsin. Şimdi e, konumuz da zaten dua, yani bu virüsün ve işte bu görünmez e, salgının bir an önce dünyadan, ülkemizden gitmesi için dua etmemiz gerekiyor. Bu duada biliyorsunuz biz insanların kendi kendine yapacağı bir duadır. Onun içinde ağzı dualı insanlar vardır inşallah. Biz buna inanıyoruz. Yüce dinimiz de öyle emrediyor biliyorsunuz. Bildiğiniz lisanla dua ediniz diyor Cenab-ı Allah. Çok lisan var dünyada. Tek lisanla değil. Kalben biz hangi şeyle e, dua edersek inşallah Rabbimiz o bizi yarattığı için bizim duamızı da kabul edecektir inşallah.
Bu vesileyle işte kardeşlerim, e, Hazreti Kur'an'ı çokça okumak ve efendim bu okumanın da efendim hududu sınırı yok. Bazı kardeşlerim hatim deriz. Yani Hazreti Kur'an'ı baştan nihayete okur, hatim eder, öyle dua eder. Bazı kardeşlerimiz bildiği surelerle dua okur, dua eder. Çok bilmeyen kardeşlerimiz de biliyorsunuz en kısa yoldan üç kul, kul huvallahu ahad efendim muavvezeteyn kul auzu bi rabbil enzu bi rabbil felak kul auzu bi rabbin nasi olaraktan okurlar ve Rabbimize dua ederler. Cenab-ı Allah'ın yolunda bu şekilde biz dua ettiğimiz zaman da inşallah dualarımızın bir tanesi olsa hiç olmazsa bir ağzı dualı yüzüsü hürmetine Cenab-ı Allah kabul buyurur. Şimdi tabii ki bugün daha bu ilkten şey yapılıyor biliyorsunuz, ben kardeşiniz kış dönemlerinde Bursa Gemlik'e gidiyoruz. Yaz dönemlerinde geliyoruz. Fakat bu yaz biliyorsunuz bir kısıtlamaya tabi olduk. O sebepten tabii ki böyle bir sohbet e, durumu hasıl olmadı. İnşallah bundan sonra vakit buldukça ben Varol kardeşimle de konuştum az önce. İnşallah Rabbim bize sıhhat, afiyet verdiği müddetçe sizlerle karşılıklı böyle sohbet etmeye devam edeceğiz kardeşlerim. Şimdi tabii ki e, bazı e, sohbetlerde araya bazı mizahi şeyler ilave ederekten hani ne derler sofrada e, çorbanın tuzu olsun kabilinden bazı menkıbeler yerleştiriyoruz. Bu vesileyle işte ben de bir şey hazırladım. Kardeşlerim burada size beyan etmek istiyorum. İslam'da şöyle bir dize vardır. Dervişlik baştadır, taçta değildir. Bakınız, dervişlik baştadır, taçta değil, değildir. Yani tacı takarsın, ben dervişim veya sarığı sararsın, ver. Yok efendim. Değil bakın. Ha, dervişlik baştadır, taçta değildir. Kızdırmak otladır, saçta değildir. Yani kızarsın, şey yaparsın ama af, saçını başına işte. Ha, saçta değil kızmak. O, öyle o şekilde tabir etmişler. Hakkı ararsan kalbinde ara, Kudüs'te, Mekke'de, hacıda değildir. Bakınız, bu diziler çok güzel. Düz olarak okuyayım şöyle kardeşlerim. Dervişlik baştadır, taçta değildir. Kızdırmak otladır, saçta değildir. Hakkı ararsan kalbinde ara. Kudüs'te, Mekke'de, haçta değildir. Yani bu güzel dizeler tabii ki hepimize lazım oluyor. Bu sözleri her yerde duymayız biliyorsunuz. Onun için işte sohbetimizde de böyle işte bu sohbetin güzelliği de burada. Böyle şeyler aktarıyoruz, aktaracağız sizlere kardeşlerim.
Bu dizede de şöyle bir şey var. Böyle belki duymadınız ama çok kısa ama çok manalı. Allah kulu, kervan yolu, mektup pulu sever. Bakınız. Davul zurnayı, bilezik burmayı, oruçlu hurmayı sever. Bak kardeşlerim. Dünür dünürü, ateş kömürü, muhtar mühürü sever. <laughs> Şimdi bu dizeleri hazırladım. İnşallah tabii ki hep böyle karamsar olmayacağız. Tabii ki böylece halkımıza da bazı bilmedikleri, duymadıkları şeyi böyle aktarırsak ve daha yararlı olacağını düşünerekten bunları bu şekilde hazırladım kardeşlerim. İnşallah bu sizler de bu şekilde müstefit olmuşuzdur kardeşlerim. Allah'ın izniyle tekrar koronavirüs salgınını inşallah Rabbim dünyamızdan, güzel memleketimizden defeder ve huzur içerisinde yine böyle eskisi gibi hakikaten birbirimize samimi olaraktan efendim sarılarak, tokalaşarak, efendim yakın sohbetler yaparaktan Cenab-ı Allah bizlere o günleri göstersin. Böyle dua ile konuşmamı burada bağlıyorum kardeşlerim. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Sağ olun hocam. Ağzınıza sağlık. Allah razı olsun.
Sağ ol yavrum.